Herkese merhaba. Ben psikolojik danışman Betül Sartık.
Ben Psikolog Aylin Aydemir, Çocuk Durağı'na hoş geldiniz.
Kurban Bayramı'na doğru yaklaşırken çocuklara Kurban Bayramı'nı nasıl anlatmalı? Yaşlarına göre fark eden şeyler var mı? Aylin, söz sende.
E, öncelikle birçok konuda olduğu gibi, e, bu konuda da net, açık ve, e, yalansız söylemlerle çocuğa yaklaşmamız önemli. İşte inek uyudu, e, dana kaçtı gibi, e, doğru olmayan söylemler çocuğun zaten anlamakta güçlük çektiği durum konusunda daha da kafasının karışmasına sebebiyet veriyor. E, bu noktada çocukların, e, bireysel olgunluğu ve bireysel gelişimleri de farklılık göstermekte, deneyimleri farklılık göstermekte. E, köy ortamında büyümüş bir çocuk, sekiz dokuz yaşındaki bir çocuk için, e, bir ineğin kesilirken görmesi çok olağan ve travmatik bir sebebe yol açmıyorken, e, buna hiç tanık olmamış bir çocuk için problem olabiliyor.
Eskiden çocuklar çok fazla karşılaşıyordu mahalle kültüründe, e, hayvanlar getiriliyordu.
Evet.
Bazen şahit oluyordu hatta çocuklar.
Hı hı.
Peki şahit olma konusunda ne dersin?
E, şöyle söyleyeceğim, hala yazlıklarda, köylerde yapıldığında bu olabiliyor. E, hayvanlar birkaç gün öncesinden, e, eve ya da bahçeye getirilebiliyor ve çocuk hayvanla vakit geçiriyor.
Hı hı.
Bu vakit geçirme aşamasında da ço- hayvanla bir bağ kuruluyor. Zaten hayvanlar çocukların, e, hastası olduğu ve ilgili olduğu bir konu. Bağ kurulacak ortamdan uzak tutulmalı çocuk. Bu çok önemli. E, çünkü bağ kurduğu hayvandan iki üç gün sonra ayrılmak durumunda kalacak ve o zaman açıklaması da çok zor olan bir durumun içerisinde olmuş oluyoruz.
Ve travmatize bir durum oluşmuş oluyor aslında yıllar boyu süregelen bazen et yememe, işte kokudan kaçma gibi problemler.
Evet. Hı hı. Eee, peki şahit olmalı mı? Kesinlikle şahit olmamalı. Özellikle on iki yaşına kadar. E, bunun, ya hep söylüyoruz, gelişimsel dönemleri net, e, bir çizgiyle, net bir yaşta belirtmemiz çok zor ama genel bir çerçeve çiz-, çizecek olursak on iki yaşına kadar, e, çocukların bunu görmesini uygun bulmuyoruz. Em,
Peki biz oldukça sakındık, dikkat ettik, hayvanla güzel temas ettirdik ve sonrasındaki açıklamalarımızı yaptık.
Hı hı.
Ama sosyal medyada karşılaşma durumu çok fazla olabiliyor.
Evet.
Bu durumda nasıl yaklaşacağız?
Yani telefondan, tabletten değil de sadece haber kanalından bile, e, korkunç görsellere şahit olabiliyorlar. Doğru söylüyorsun. E, bu noktada, e, çocuğun duygusunu kabul etmemiz çok önemli.
Hı hı.
Çocuk korkmuş olabilir, çok şaşırmış olabilir. İşte bu Allah'ın bize emrettiği bir şey, bundan da korkulur mu? Bu bizim, e, dinimizin gerekliliği gibi.
Direkt üstünü kapatmak.
Evet, açıklamalar hem çocuğu bu dini gereklilikse eğer dinden uzaklaştıracak bir şey, hem de, e, daha korkutacak bir şey. Duygusunun yanlış olduğunu düşündürecek bir şey. Duygusunu kabul ediyoruz. Evet, bu seni korkutmuş. Ee, gel bunun ne olduğunu konuşalım. Ve, e, bunu anlatma şeklimiz de tamamen çocuğun sorduğu ile sınırlı olsun. E, on iki yaşından önce için konuşuyorum özellikle. Çok fazla detaylandırmaktan kaçınmalıyız. Çünkü on iki yaşına kadar çocuklarda soyut bilinç tam olarak oturmuyor. Soyut bilinç tam olarak oturmadığı için ölüm, e, kurban etme gibi kavramları çocuk anlamlandıramıyor. Bu yüzden detaysız, çocuğun anlayabileceği şekilde, e, bir anlatım yapılmalı.
Hı hı.
Nasıl yapılmalı? yedi yaşına kadar özellikle, e, semboller, e, anlamlı oluyor çocuklarda. Semboller üzerinden, e, Bir resim kağıdına resim çizerek, hayvanlardan gıda sağlamamızı, e, sembollerle çocuğa anlatılabilecek şekilde, dediğim gibi detayına girmeden, e, bir anlatım şekli kullanabiliriz.
Hı hı. Peki, eee, çocukları mesela bayram sevincine, bayram coşkusuna katmak için neler yapabiliriz Kurban Bayramı için?
E, şöyle söyleyeceğim, yedi yaşına kadar sembolleri önerdim. yedi yaşından itibaren artık on iki yaşına kadar daha somut, e, kavramlara daha çok oturuyor. Burada da şunu kullanmalıyız. Hmm, işte tavukların yumurtasından yararlanıyoruz. Balık tutuyoruz ve daha sonra onları tüketiyoruz. Bu tarz somutlaştırmalardan da kurban etine bağlayabiliriz. Peki bunu açıkladıktan sonra nasıl katacağız kısmına geliyorum. Zaten on iki yaşına kadar hep söyledik, e, soyut bilinç tam olarak oturmadığı için somut anlamda katıyoruz ve daha çok, e, kurban etme kısmına değil de bayramın sosyal boyutuna katıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda da Kurban Bayramı'nda et dağıtma, e, geleneğimiz var. Et dağıtmayı mümkün olduğunca çocukları da içine katarak, çocuklara da görev vererek yapmamız, e, hem toplumsal sosyal anlamda, e, bizi destekleyecek hem de çocuğun gelişimini olumlu yönde etkileyecek bir durum. Et dağıt-, dağıttığımız kişinin de, e, mahcup olmaması adına bir çocuktan almak daha sevimli olabiliyor çünkü.
Hı hı.
Karşılıklı olarak, e, her anlamda olumlu olacak bir durum diyebiliriz buna.
Peki, eee, on iki yaştan sonra çocuklara daha ayrıntılı anlatmak istiyorsak nasıl bir yaklaşım sergileyelim?
E, on iki yaştan sonra artık soyut bilinç, ölüm, kurban etme kavramlarını daha anlam, anlayabilir hale geliyor çocuk olgunluk açısından. E, bu yaştan itibaren Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail kıssasından da yararlanılarak daha detaylı bir şekilde, e, ele alınabilir.
Hı hı.
Çocuğa bu şekilde anlatılabilir. E, çocuk eğer, e, talep ediyorsa kurban kesim yerine götürülebilir. Bunu öneriyoruz.
Bir de, eee, alışılagelmiş olan farklı gelenekler var Türk kültüründe.
Evet.
Örneğin kan sürmek çocuğa, zorla mesela, eee, çocuk rahatsız olsa da onun etini yemen lazım, senin de tatman lazım gibi baskılar.
Hı hı. Evet. Ya bunların, e, alandaki uzman kişiler daha iyi bilir tabii ama dinde de bir yeri yok. İşte kan sürmenin, etten yemek zorunda olmanın çocuğu, e, dini anlamda da aslında itecek bir şey.
Hı hı.
Kesinlikle zorlamamalıyız. E, bu da yine, e, travmatik bir probleme sebep olabilir. E, bu tarz geleneklerimizi devam ettirerek, e, çocukların hayatında, e, kötü anılara sebep olabiliyoruz. Bunlardan da lütfen uzak duralım. Hepimiz için sağlıklı, kazasız belasız hayırlı bayramlar olur inşallah.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
E, İnşallah sizler için faydalı bilgiler olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.